Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dünyanın en etkileyici, en büyüleyici doğa harikalarından biri olan Büyük Kanyon hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Büyük Kanyon dünyadaki en popüler doğa harikalarından biridir. Eşi benzeri olmayan bu yer Kuzey Amerika kıtasında Amerika Birleşik Devletleri'ndedir. Konum olarak Amerika'nın güneybatı eyaletlerinden biri olan Arizona'nın kuzeyindedir. Colarado Nehri tarafından milyonlarca yıl boyunca aşındırılarak oluşmuş bu devasa kanyon, muazzam büyüklüğü, jeolojik çeşitliliği ve eşsiz manzarasıyla her yıl milyonlarca insanın ziyaret ettiği bir doğa harikasıdır. Büyük Kanyon adından da anlaşılabileceği gibi boyut olarak kocamandır. Dünyanın en büyük kanyonlarındandır. Uzaydan bile görünebildiği söylenir. Yaklaşık dört yüz kırk altı kilometre uzunluğundadır. Ortalama bir nokta altı kilometre derinliğindedir. Başka bir deyişle ortalama yüksekliği bin altı yüz metredir. En derin noktası bir nokta sekiz kilometre civarındadır. Büyük Kanyon'un genişliği altı ile yirmi dokuz kilometre arasında değişir. Kanyonun ortasından Colarado Nehri geçer. Büyük Kanyon milyonlarca yıl içerisinde oluştu. Zaman içerisinde Colarado Nehri bölgedeki kayaları yavaş yavaş aşındırdı. Böylece geniş ve derin bir vadi oluştu. Tabii kayaların aşınmasında tek etken Colarado Nehri değildir. Bölgedeki rüzgar, yağmur ve diğer doğal etkenler kayaların aşınmasına katkı sağladı ve kayaların aşınmasını hızlandırdı. Kanyonun dik yamaçlarında kaya katmanları gözle görülebilir ve bu katmanlar yeryüzü tarihinin adeta bir zaman çizelgesidir. Dünyanın en eski kaya oluşumlarından bazıları buradadır. Büyük Kanyon'un alt katmanlarında dünyanın en eski kayalarından biri olan Vishnu şistleri bulunur. Büyük Kanyon boyut olarak çok büyük olduğu için çöllerden ormanlara kadar değişen farklı ekosistemlere ev sahipliği yapar. Kanyonun olduğu bölge bin yedi yüzden fazla bitki türü, iki yüz elli kuş türü ve çok sayıda memeli, sürüngen ve amfibik hayvan türüne sahiptir. Avrupalılar Amerika kıtasına gelmeden önce kıtada yaşayan bazı yerli kabileler Büyük Kanyon'un olduğu bölgeyi kutsal alan olarak kabul etmiş ve burada yaşamıştı.
Bu doğa harikası bin dokuz yüz on dokuz yılında Büyük Kanyon Ulusal Parkı olarak UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girdi. Günümüzde her yıl milyonlarca insan Büyük Kanyon'u ziyaret ediyor. Tabii çok büyük olduğu için insanlar genel olarak belli bölgelerine gidiyor. South Rim olarak adlandırılan yer Büyük Kanyon'a gelen ziyaretçilerin büyük çoğunluğunun gittiği, gördüğü yerdir. Bu videoda sizlere eşi benzeri olmayan bir doğa harikası olan Büyük Kanyon hakkında bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.